Sen yaklaş, sen de ileride. Köşene git. Boks. Sol git köşene, aşağı. Uzakları solu vurma. Vurma. Solları vur çık. Boyun uzun lan. Evet. Hadi. Solları vur çık. Hadi. Gitti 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 gitti. Gitti. Gör vur. Kroşeni vursana. Yavaş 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 yavaş.
Göremiyorum ki dur.
Ayarını kaçırma yavaş. Hadi. Yavaş. Hadi.
Göremiyorum, gözüme görüyor.
Nakavt oldu.
Gözüme görüyor.
Nakavt oldu. Kaç sen kaç. Çenenin altına koy. Hadi boks.
Gördün mü? Çene altına
Boks.
Sert vurma ya, ne sokuyorum? Sert değil ya, mecbur yok. Çekme çekme.
Hadi. Hadi hadi.
Yeme onları işte.
Solu vur çıksana. Zafer. Solları vur çık. Sol sağ. Uyma ona, uyma, uyma ona, uyma, uyma. Evet, uyma ona. Ona uyma. Evet, evet. Biraz daha dayan. Hadi. Kaç oradan, kaç, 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 kaç. Kaçsana oradan. Evet, yakala adamı, yakala. Yakala. Azat, neredeyse yumruklara öpücük atacaksın yani, o derece gidiyorsun.
Yapayım onu da yapayım.
Hadi, hadi. Hadi Zafer, hadi. Çıkar solları sağları ya. Hadi. İyice kovboy oldun ya. Çıkar. Üç tane direkt çıkar. Hadi. Vurmasana. Çıkar. Çıkar. Fırla. Kaldır. Düz gitme. Çıkar. Solları çıkar. Gitsene adamın solunu. Sağa çıkar. Evet. Direkt. Köşene git. Sayıyorum. Bir, iki, üç, dört.
Nereye çekiyorsun?
Nakavt bitti artık. Hakem olarak bitirdim maçı.
Üç dakika oldu ya. Tamam tamam.
<laughs> Devam. Beyler. İyi arkadaşlar.
İyi misin? Tamam, dur.